Astroloji aslında hepimiz biraz daha böyle farkındalık kazanmaya başladık astrolojiyle ilgili. Bizi biraz aydınlatır mısın?
Tabii.
Astroloji aslında nedir? Fal ile arasındaki fark nedir? İşte çocuklarda, çocuk astrolojisinde nasıl ayrışıyor? Bize biraz bahseder misin?
Tabii. Şimdi şöyle tabii 90'lı yıllardan itibaren aslında hatta 2000'li yıllardan itibaren Türkiye'de de bu astroloji bilinci daha çok oturdu diye düşünüyorum. Çünkü astroloji bir fal değil. Astroloji bir ilim ve aslında doğduğunuz andan itibaren gökyüzündeki yıldızların konumu, bebeğinizi de, sizi de, hayatınızı, kaderinizi, karakterinizi etkiliyor ve biz bu ilimi inceliyoruz ve bu ilimin insan üzerindeki etkisini inceliyoruz aslında. Bence baya baya ayrışmaya başladı astroloji ve ona bakış açısı toplumda. Ve şöyle de bir şey var, ben Oğuzhan Ceyhan'dan eğitim aldım. Bizim ekolümüzde şöyle bir durum vardır. Biz bunun ayrışması için de çok uğraşırız. Bunun bir ilim olduğu, bunun bir eğitim gerektirdiği, bunun bir bilgi birikimi gerektiğini çok fazla anlatmaya çalışırız.
Yani aslında sadece burçlardan ibaret değil.
Değil.
Hepimizin farklı haritaları, farklı açıları var. Buna göre şekillenebiliyoruz.
Aynen öyle.
Peki biraz çocuk astrolojisinden bahseder misin?
Tamam.
Yani çocukların karakterine etkisi nedir?
Hı hı.
Annelerle iletişim kurmaları için anneler nasıl daha iyi yönlendirebilir?
Hı hı.
Buna katkılarından biraz bahsedelim.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Çocuk aslında astroloji dediğimizde çocuk ve bebek ikiye ayırabiliyoruz bunu. Bebeklerle ilgili astroloji alanı 0-3 yaş arası olarak görülüyor. 3 yaşından sonra da çocuk astrolojisini biz daha çok baz alıyoruz. Şimdi burada çocuğun tabii sadece burcu da değil. Aslında her annenin, şimdi eskiden bilinmezdi, hep sabaha karşı işte akşamüstü belli zamanlar vardı. İşte Türkiye'nin yarısı mesela sabah ezanında doğmuştur genelde, hani belli bir şey vardı baktığımızda.
Evet, mesela öğleden sonra filan.
Ama artık doğum saatinin ne kadar önemli olduğu, çünkü doğduğu an o bir dakika bile burcunu, hayatını, kaderini, çocuğun karakterini değiştirebiliyor. Bu sebeple önce ilk 0-3 yaş arası anne ile çocuk iletişimi astrolojide de çok önemli. Anne çocuk noktası.
Biz orada çocuğun güneş burcu, şimdi onları da birazcık değiniriz.
Evet.
Güneş burcuna ve ay burcuna bakarız. Bir de tabii işin karmik tarafı da var. Yani anne ile çocuk özellikle 0-7 yaş arası o karmik bağ, yani annenin yapmış olduğu iyi ve kötü deneyimler çocuğu inanılmaz etkiliyor ve birlikte çalışıyor.
Hı hı.
7 ila 14 yaş arası babayla çocuğun bağı çok önemlidir. Astrolojide de buna bakarız.
Hı hı.
Çocuğun haritasında da aslında şunu bile görürüz. Anne ile baba iletişimi nasıl? Yani o çocuk o dünyaya gelirken o harita içerisinde, doğum haritası içerisinde anne ile baba iletişimine kadar, annenin karakterine kadar, anne ile çocuk ilişkisine, etkileşimine kadar çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Peki, şimdi tabii siz işin uzman tarafında olduğunuz için hani tamam Güneş burcu, Ay burcu diyoruz.
Evet.
Fakat Güneş burcu nedir? Ay burcu nedir?
Biraz bahsedelim.
Neden çocuklarda aslında Ay burcu daha önemli?
Aha.
İkisinin arasındaki fark nedir? Onu da bir önden alalım.
Tamam. Biraz bahsedeyim ondan. Aslında çoğunuz çocuğunuzun güneş burcunu biliyorsunuzdur herhalde. Güneş burcu dediğimiz doğduğumuz zamandaki güneş hangi burçta ise, işte Nisan ayında, Nisan'ın diyelim ki
Hı hı. 15.
15'inde doğdu, Koç burcu enerjisi var. Koç burcu bir çocuk mesela. Ya da işte Mayıs ayında Boğa burcu bir çocuk. Yani onlar güneş burcu dediğimiz nokta o.
Yani gerçek burçlarımız. Kendi burcumuz dediğimiz aslında.
Güneş burcu kişiliği, karakteri oluşturan bir nokta. Evet, aynen bu şekilde.
Okey.
Yani o genel hani burç yorumlarında aslanları neler bekliyor, akrepleri neler bekliyor diye bakarız ya. İşte o baktığımız nokta güneş burcudur.
Anladım.
Halk ağzında evet bu. Genel kendimizi ben aslan, ben mesela aslan burcuyum dediğimiz nokta, kendimizi tanımadığımız nokta toplumda.
Anladım. Hı hı. Süper. Peki Ay burcu ne oluyor aslında?
Ya ay burcu özellikle çocuk için çok önemli. Çünkü ay burcu çocukla anne bağını gösteren bir nokta. O yüzden 0 ila 3 yaş arası anne ile çocuk bağı, çocuk iletişimi çok önemli olduğu için ay burcuna inanılmaz dikkat etmemiz gerekiyor. O ay burcunu da doğduğunuz günden hesaplayabiliyorsunuz zaten. Çocuğun doğduğu gün ay hangi burçta ise ay burcu o oluyor aslında bakarsanız. İşte ay aslandaysa anne de, tabii bunları teker teker bir değiniriz, anlatırız.
Şimdi anladım. Evet, konuşacağız.
Aslan burcu enerjisi, aslan enerjisi olan bir anne figürü ve çocukla iletişimi de anne ona göre sağlıyor. Tabii burada ay bizim astrolojide duygularımız, ruhumuzu anlatan bir nokta. Burada ay burcu hem çocuğun ruhunu hem annenin çocuğa nasıl davrandığını, ona nasıl sevgi ve şefkat gösterdiğini anlatır. O yüzden işin psikolojik tarafında çok önemlidir. Çünkü spiritüel astrolojide, ruhsal astrolojide çocuğun ruhuna da bakmak lazım.
Doğru. Hı hı.
Nasıl iyi hissediyor, kendini nerede iyi hissediyor, hangi alanda iyi hissediyor gibi gibi.
Yani o zaman ben çocuğumun haritasını incelettiğim zaman mesela size yorumladığınızda işte hangi alanlara yetenekli olduğu, ilerideki meslek hayatında aslında nelere yönlenirse daha sağlıklı ve başarılı olabileceğini bunların hepsini öngörebiliyoruz.
Evet, evet.
Çünkü bunların hepsi aslında bir şekilde karakterle birlikte gelişiyor.
Tabii ki de. Tabii ki de. Şimdi şu var, bazen anne babalar hani kendi istedikleri meslekte bir çocuk bazen ister. Hani ay çocuğum mühendis olsun, çocuğum doktor olsun.
Evet.
Ama o çocuğun haritasında sanatçı enerjisi var. Biz niye o çocuğu sanata yönlendirmiyoruz? Belki şahane bir sanatçı çıkacak oradan.
Evet.
Burada aslında bana gelen anne, çocuk, baba, hep anne de demeyelim.
Hı hı.
Babalar da var çünkü burada. Babaları da alkışlıyorum bence. Süper. Hani anne çocuk ama babalar da tabii ki de çok önemli.
Kesinlikle. Tabii ki.
Özellikle astrolojide de anne baba ilişkisi, diyaloğu çok önemli çocukla olan. Burada açıkçası astrolojik noktalarda anneye, babaya çok çok büyük önem düşüyor. İkisini birlikte inceliyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz aslında.
Hı hı. Okey. Peki o zaman birazcık çocukları burçlar nasıl etkiliyor onları konuşalım. Mesela işte Ay burcu Başak olan bir çocuk nasıl olur ya da Güneş burcu 3 yaşından sonra nasıl ortaya çıkar işte vesaire.
Konuşalım. Evet. Hem ay burçlarına göre anlatalım hem güneş burçlarına göre anlatalım.
Bunları birazcık
İçinizde ay burcunu bilmeyen olabilir.
Güneşten başlayalım istersen.
Çocuğunuzun ay burcunu bilmeyen olabilir. Ufak bir tüyo vereyim. Çocuğunuzun doğduğu gün ay hangi konumdaysa 0-3 yaş arasında çok önemli tüyolardır size.
Hı hı.
Çünkü ay boğadaysa bir arkadaşım doğum yapmıştı. Ay burcu boğa çocuğun. Dedim ki bu çocuk ağlayacak, ağlayacak. Çok güzel tüyolardır. Hani anne özellikle çocuğun böyle hırçınlaştığı dönemlerde ne yaparız? Astrolojiyi burada kullanabiliriz. Ay boğadaysa asla yemeğini istediği zamanda getireceksin. Ağzına layık yemekler olacak. Güzel, lezzetli. O çocuğa başka bir şey yapmasın sor o.
Yemek seçer.
Yani kendini çok sever.
Kendine özel bir tarzı var yani yemekle ilgili
Yemek yemeyi çok sever. Genelde ay burcu boğadaysa genel aç kaldığında ağlar. Onun dışında keyfi yerindedir o çocuğun gibi gibi. Yani hayatınızı kolaylaştıracak tüyoları astrolojide çocuğunuzun burcu, ay burcunu bilerek kullanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Ben danışanlarıma uygulatıyorum ve çok güzel. Ay Elvan ya sağ ol hakikaten yani karnı doyunca da sesi çıkmıyor ya bu çocuğun. Yani ay burcu boğa neticede gibi.
gibi. Okey. O zaman önce güneş burçlarından mı başlayalım?
Olur, olur.
Aydan, güneş burçlarından başlayalım.
Başlayalım.
Sonra
Güneş burcu kişilik ve karakterle ilişkili.
hı hı.
3 yaşından sonra Güneş burcu çocuğun çok özellikli bir şekilde görülmeye başlıyor. Sırayla gidebiliriz olmadı.
Tamam.
Koçlardan başlayabiliriz.
Sıra sizde tamamen.
Okey, tamam.
Sen de yani o ben karıştırırım.
<laughs> Tamam. Koçlardan başlayalım. Koç burcu var mı içinizde Koç burcu? <laughs> Sizde var. Koçlar kişilik karakter olarak 3 yaşından sonra bunu daha çok görürsünüz.
Çok fazla yaptıramazsınız çünkü koç liderliği ve şeyi sever. Kız çocuğu kendi seçimlerini ikna etmeniz lazım. Akıllıca yöntemle ruhlayarak. Çünkü Koç burcu diyen ben egosu çok yüksek burçlardan çok hareketlidirler. Aslan ve yay çok muhtemel. Ben de bir aslan burcu olarak küçükken kazana düşmüş bir çocuğum yaramazlıktan. Yani o kadar durduramazsınız. Onu öyle kabul edip bence spora yönlendirmek mesela. Koç burcu çocukları spora yönlen.
Koç.
O enerjisini atması lazım. O çocuk evde duramaz. Size zarar. <laughs> Mesela. Boğa burçları, boğa burcu çocukları genelde yapı olarak da biraz daha böyle iri olurlar.
Hı hı.
Yemeği içmeyi severler. Biraz keyifçi, biraz ataleti vardır. Hafif böyle tembellikten hoşlanır, miskinlikten hoşlanırlar.
Hı hı.
Ama minnoşturlar, huzurludurlar, huzurlu çocuklardır. Mesela çocuğunuz boğa burcuysa sinirlendiğinde ya da işte bir şekilde bir rahatsızlığı varsa orada mesela yeşil renk, doğayla iç içe olmak, onu bir doğaya, parka çıkarmak inanılmaz iyi gelir boğalara. Hayvanları da çok severler. Yemek yedirin <laughs> deyip böyle obez oluyor çocuk.
Mesela yemeği o çocuğu yer.
<laughs> Yani burada çocuğun beslenmesine çok dikkat etmek gerekiyor. Boğa ise özellikle.
Hı hı.
Yemek seçmez. Genelde çoğu yemeği yer ama bazen sınırını bilmeyebilir.
Hı hı.
Hani orada biraz çatışabilirsin. Bir de inadı çoktur o boğa burçları.
Kontrol etmek lazım.
Boğa çocukların inadı fenadır.
Boğa, evet.
İnadına, damarına basmamak lazım. Orada toslarsınız. İkizler. İkizler de genelde İkizler Burcu çocukları Merkür Retro değilse çok hızlı konuşur, erken konuşur. Ve iletişimde çok iyidir, sosyaldir.
Evet, ikizler zaten iletişim burcu bence kesinlikle.
Tabii. Zaman zaman fikirleri çok çabuk değişebilir. İşte anne ben şunu giyeceğim, 5 dakika sonra üzerini çıkarmış, başka bir şey giymiş. O ikizler ya da yay falan olabilir yani. Hemen kararını vermeden evden çıkartmak lazım onu. Sürekli karar değiştirebilir çünkü.
Evet. Ama mesela yükselen yaydan ben öyle biliyorsun hani son dakikada hemen.
Evet. Bir de sen de Başaklıkta olduğu için tabii orada bir...
Evet.
Dediğim gibi İkizler Burcu iletişime çok yatkındır, sosyaldir ve sürekli konuşmak, sosyalleşmek.
Hı hı.
İşte komşu çocuk yalnızlığı sevmez, yalnız büyümek istemez. Kreşe mesela çok rahat verilebilir o noktada. Bazı çocuklarda özellikle Ay Burcu için anlatacağım. Özellikle anne ilgisine çok ihtiyacı olur. Annecidir. Çok mesela yengeçler. Birebir anneyle temas kurmayı çok sever. Ama ikizler daha sosyal olduğu için anne burada olsun, o eğleniyor mu dışarıda başka bir arkadaşlarıyla? Okey, sıkıntı değil. O çocuğu o şekilde büyütebilirsiniz. İçinizde rahat eder çünkü o öyle mutlu ikizler çocuğu.
Gelelim yengeçlere. Şimdi yengeçlere çok sert yaptığınızda genelde kırılırlar. Kırılgan çocuklardır, naif çocuklardır. Midelerinden sağlık açısından bakarsak biraz rahatsız ve hassas olabilirler.
Hassasiyet var.
Mide ağrıları çok fazla, karın ağrıları fazla olabilir yengeç burcu çocukların.
Evet. Hı hı.
Yengeç burçlarında en çok rahatlatan şey sudur. Denizi, suyu çok severler. Onu her gün bir duş aldırmak, işte denize girmesi, bir suyla temas etmesi onu rahatlatır. Ve genelde tensel iletişimi çok severler. Yani yengeç burcu bir çocuğunuz varsa anne ona dokunarak iletişim kurmalı. Sert olmamalı, küser, çabuk küser, çabuk kırılır. O yüzden orada o dengeyi iyi ayarlamak gerekiyor. Hemen ağlar. Bir sulu gözdür yengeçler.
Hı hı.
Hele yengeç erkeği, erkek çocuğunuz varsa tamam anneci.
Anneci direkt.
Bayağı yani hani evlenene kadar demiyorum, evlendikten sonra da. Öyle yani, öyle bir çocuk. Gelelim aslanlara. Şimdi aslan burcu çocuğu, kız erkek, evde hep baskın, ben merkezci, benim dediğim anne şunu getir, baba şunu yap.
Aslan.
Böyle ya aslan burcu küçüklükten itibaren yönetmeyi sever. Oyunlarda da ya da mesela şarkıcılık oynar genelde. Sahne çünkü.
Aslan.
Sahneyi sever. Kendi kendine de olsa orada sahnede olacak. Orada iyi hisseder kendini. Aslan burcu çocuğunuz varsa onu özellikle sanata yönlendirmenizi isterim. Sanatın herhangi bir dalında iyi olabilir. Yeteneğini önceden keşfetmek önemli. 3 yaşından sonra ama genel olarak astrolojik anlamda baktığımızda 10 yaşından sonra çocuğun haritada yeteneklerini çok net görebiliyoruz. O alana yönlendirebilirsiniz. Ama tabii aslanların da şu şey var, çok gururludurlar, egoludurlar biraz. İkinci bir çocuk varsa, bir kardeş varsa orada çatışma çıkar. Evin prensi, prensesi odur çünkü. Kendini öyle hissettiği için şimdi sarayda yani, hani o evde, o sarayda yaşıyor.
Tabii. Aynen. Saraydan gelen bir soyu ve enerjisi var aslanın.
Tabii. Tabii. Yani orada sıkıntı çıkabilir.
Seviyor.
Orada ilgiyi çok dengeli tutmak gerekiyor.
Dengeyi kurmak lazım.
2 ya da 3. çocukta çoğu anne baba yaşıyordur. Hele aslan burcuysa özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Onun hep özel olduğunu hissettirmeniz lazım. Gelelim başaklara.
Başak.
Ay, başakları bir çamurun içinde, başak çocuklarını çamurun içinde yuvarlanırken bulamazsınız. Üstü başı kirlenir çünkü. O çocukların anneleri rahat ediyor. Çünkü genelde çok çamaşırı mamaşırı çıkmaz o başakların.
Evet.
Yani çıksa da diğer çocuklar çamurda yuvarlanırken o kenardan bir izler şöyle. Bir eğlenir, keyiflenir. Zarif çocuklardır. Güzel çocuklardır. Yine çocukların hepsi çok güzel ama böyle güzelliğe, süse püse düşkündürler.
Hı hı.
Başak kızları falan böyle bir makyaj bir şeyleri alsın, annesinin o rujunu alsın bir sürsün, bir topuklu bir şey giysin.
Kesinlikle.
Severler, zerafete düşkündürler.
Bir de sağlıklı beslenmeye biraz anneleri de Başakların takık olabilir.
Hı hı.
Başakların da bağırsak, mide hassas olur çünkü gaz problemleri olabilir Başak Burcu çocukların.
Dikkat etmek gerek.
O yüzden o noktalara dikkat etmek gerekiyor. İletişimde de iyidirler Başak Burcu çocukları. Güzel iletişim kurarlar.
Evet, genelde iletişimci oluyorlar zaten.
Mesela çocukken sen kendini hatırlıyor musun Nilüfer?
Tabii ben çok hiç öyle çekingenlik pek yaşadığımı hatırlamıyorum.
Nasıldın?
Herhalde ikizler bir, Başak iki galiba, bilmiyorum.
Evet, ikisini de Merkür yönetiyor.
Hemen iletişim kurayım, işte yeni insanlarla tanışayım, muhabbet edeyim.
Tabii.
Keyif, enerji veriyor.
Gelelim terazilere. Terazi burcu çocukları da çok naif oluyorlar. Onları da sanata, güzel sanatlara inanılmaz yatkın olabilirler. Çizimi, el yeteneği, el becerisi olur. Ve terazi burcu çocukları üstüne başına çok dikkat eder. Temiz giymek ister, güzel giymek ister, güzel gözükmek ister. Ve ilginç bir şekilde terazi burcu çocukları böyle şeydir. Mesela terazi burcu bir erkek bebek kızlara göz kırpar böyle hani. Ufaktan başlıyor flörtözlük.
Flört.
Hani kızların ilgisini çekmek ister.
<chuckles>
Ortamda hani olur ya böyle işte annenin arkadaşları oradadır.
Hı hı.
Hani erkekte değildir o, böyle bir göz kırpar, bir flört, ilgi hoşuna gider.
Hı hı. Hı hı.
Genelde arkadaş ilişkilerinde de dengeyi bulur. Fakat kendi düşüncelerini bazen çok söyleyemediği için ya da sorumluluk noktasında sıkıntı çektiği için ani iniş çıkışları, o terazinin aslında dengelidir, denge burcudur ama ani iniş çıkışları hayır diyemediği için çok fazla zaman zaman insanları, anneyi, babayı ya da çevreyi kırmak istemediği için çıkar.
Naifliğinden yani.
Akrep burcu çocukları. Şimdi Akrep burcu ilginç bir burç. Yani gizemli çocuklardır onlar. Çocukken mesela kendinizi bir düşünün. Yalnızlığı sever, çok sosyaldir ama yalnızlıktan da beslenir, keyif alır. Anne biraz Akrep burcunda ve Ay burcu Akrep'te de yine tek tek ay burçlarına ufak ufak değiniriz ama anne sert olabilir, katı birazcık olabilir.
Hı hı.
Ve Akrep burcunda da sabit burçlarda aslında anne baba iletişimi çok önemli. Yani biz burada hep anne odaklı bakıyoruz ama babanın anneyle ilişkisi ve iletişimi o çocuğun ruh hali için, karakteri için, duygusal iniş çıkışları noktasında çok önemli bir şeydir. Bunu Akrep burcunda çok görürüz çünkü Akrep burcu çok iyi bir gözlemcidir. Her şeyi gözlemler. Anne baba ilişkisinde oturup gözlemler. Babam anneme bir de hassastır. Anne kötüyse, baba anneye kötü davrandıysa hemen içerler ve babaya kin besleyebilir. Şey olur ya, içten içe bir kurulur.
Evet, o biraz riskli.
Hani savunur. Tabii tabii.
Tabii.
Orada ebeveyn ilişkisi çok önemli. Yani çocuğun o gelişim sürecinde.
Hı hı.
Ve şeydir, Sezgileri, hisleri çok kuvvetli, duygusal çocuklardır akrep burçları da. Gelelim yaylara.
Gelelim.
Yayları tutmak zor. Yay burcu çocuğunuz varsa onu genelde koçlar için de geçerli bu ama yaylar özgürlüğüne çok daha düşkündür.
Spor.
Fakat koçların o sert üslubu birazcık böyle koç burcu çocukların yaylarda yoktur. Yaylar neşelidir. Eğlenmeyi sever, çok sosyaldir. Yay burcu çocuğunuzu 1 yaşından itibaren bile kreşe verebilirsiniz. Gönlünüz rahat eder. Çünkü ay burcu da yaysa aynı şey geçerli.
Hı hı.
Orada çocuk sosyalleşmeyi seviyor. Evde tek başına kalınca çok sıkılır. Size sarar bundan sonra. O süreç daha sıkıntılı. Çocuğunuzun sosyal olup olmadığını burçlarından, ay burcundan çok güzel analiz edebilirsiniz. Neşeli, optimist burçlardır. Bence bu sene de Jüpiter yayda olduğu için o çocuklara çok güzel şanslar, bolluk, bereket ve aileye de bolluk, bereket getirir yaylar için.
Şanslı bir sene.
Böyle bir ufak müjdeyi verelim yaylara.
Hadi inşallah. <laughs>
Yaylardan sonra ne var? Oğlaklar. Oğlak burcu çocukları görev adamı.
Çalışkan.
Ona bir görev ver, oğlum şunu sofrayı kur. Asla unutmaz, kimseye yaptırmaz, kendi yapar. Sen o tabağı sen götürürsen olay çıkar. Çünkü bana verdin o görevi ve ben yapacağım. O benim sorumluluğum.
Benim sorumluluğumda.
Benim sorumluluğumda, benim alanımda çok iyi bilir sorumluluklarını.
Evet.
Mesela Oğlak burcu çocuğu daha ufaklıktan olgunlaşır. Büyük şeyler var ya, büyümüş de küçülmüş çocuklar vardır ya, işte onlar genelde oğlaklardan ve kovalardan çıkabiliyor.
Çok olgun çocuklar oluyor. Evet.
Çok olgun oluyorlar, akıllı oluyorlar.
Evet, doğru.
Yani çocukların hepsi aslında baktığımızda hele bu yeni jenerasyon inanılmaz.
Zaten çok zehir gibiler yani.
Oğlak burçlarında da o görev ve sorumluluk bilinci olduğu için ona bir şey yapın, söyleyin, gözünüz arkada kalmaz. Çok rahat edersiniz, içiniz rahat olur. Kardeşinin de sorumluluğunu alır mesela.
Alır. Çok güvenilirdir bu arada.
Abiyse, ablaysa kardeşinin de sorumluluğunu alır ve orada şeydir, inadı ama çok fena işte onun da.
Hani kesinlikle.
O oğlakların inadı tuttuğu an, yani boğadan daha fenadır o inat.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ya inadından iyi olacağını bilse de yapmayabilir yani onu.
O yüzden Oğlak burcu çocuğuna mantığı oturtarak anlatmanız lazım. Bak bunu yaparsan kötü olacak.
Evet, doğru.
Direkt onunla bir büyük gibi konuşun. Çünkü o öyle konuşulmaktan hoşlanır. Kendine çocuk gibi davranırsanız hoşlanmaz mesela.
Kesinlikle.
Büyük adam gibi davranacaksınız ona biraz.
Mantık istiyor çünkü.
Tabii tabii.
Onun mantığına oturduğu noktadan sonra bir sıkıntı yok.
Aynen öyle. Tabii. Gelelim oğlaklardan sonra kovalar, çılgınlar. Bu böyle deney yapan çocuklar vardır ya, bilime çok meraklıdırlar.
Hı hı.
Modaya meraklı olabilirler. Farklı giyinmek isterler. Bir kova burcu çocuğunu herkes, her çocuk gibi giydiremezsiniz. O farklı bir şey giymek istiyorsa bırakın giysin. Çünkü o da yay gibi özgürlüğüne çok düşkündür.
Hı hı.
Ve Şeye de yatkındır bu arada kovalar, bilimsel çalışmalara, bilimsel şeylere yönlendirecekseniz haritasında da bu çok vurgulanıyorsa muhakkak yapın çünkü kovalar dahilerin burcudur ve genelde fark yaratan, devrim yaratan, yenilik yapan, icatçı çocuklar çıkar. O çocukları iyi değerlendirmek ve iyi yetiştirmek, iyi yönlendirmek lazım ki ağaç yaşken eğilir diye aslında boşuna demiyorlar.
Kesinlikle doğru.
Ve gelelim balıklara.
Çok doğru.
O balık burçları tabii hassaslar. Yani yengeçlerden hatta daha bile hassas olabiliyorlar. Anne, balıklar da çok düşkün. Ağlayacaksın sanki birazdan balık. <laughs> Öyle bakıyorsun. <laughs>
Duygusal.
Balıklar evet çok duygusal oluyorlar. Annecidirler genelde. Ve zaman zaman özellikle ay burcu balıkta da bu görülüyor. Şimdi ay burcu, çocuğunuzun ay burcu anneyi de çok tanımladığı için. Çünkü her çocuk aslında kendi ailesini karmaya göre seçerek geliyor. Yani siz demeyin ki az önce bir soru gelmişti şeyde, sezaryenle doğurdum. Hani o gerçekten çocuğun kendi doğum saati mi oluyor? Hani orada bir planlıyoruz ya, doktor işte ameliyata giriyor. Sezaryen de olsa çocuk istediği saatte geliyor. Çocuk öyle gelmek istemiş. Bakın, yani o saat doğrudur. Bir de şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Yeni doğum yapacak olan varsa özellikle, şimdi doğuranlar okey, hani ona dikkat edemez ama doğum, siz galiba. <laughs> Çocuğun gerçek tam anlamıyla dakikası dakikasına doğum saati. Bunu doktorunuza söyleyin. Dikkat ederse ne ala. Tam göbek, o kordon bağı vardır ya, anne ile bağı orada kopar. O kesilme anı tam dakikasıdır. Aslında doktorların buna dikkat etmesi lazım çünkü herkesin doğum saati 5-10 dakika oynuyor. O 5-10 dakika bile kişinin kaderini değiştiriyor. Bütün her şeyini değiştirebiliyor. O yüzden o saati net bilmek adına doğum yapacak anneler, anne adayları buna dikkat etsin. Doktorun başında biri, ben mesela bekletirim. O doktor tabii.
Bir öne, evet.
<laughs> Yani o şu an değil, bir dakika beklersiniz o kordonu bir dakika sonra keseceğiz diye.
Biz 2 dakika sonra kesebilir miyiz filan.
Ama dediğim gibi yani işin şakası, çocuk gerçekten bebek ailesini seçerek gelir ve kendi planladığı zamanda gelir. Bu sezaryen de olsa, normal doğumda olsa fark etmiyor.
Bunu biz değiştiremiyoruz kesinlikle.
Hayır. Balıklarda da şöyle bir iki tüyo vereceğim. Balık burcuysa çocuğunuz, ay burcu balıksa ayak masajına bayılır. Ayaklarıyla ilgili rahatlamak istediği noktada ona bir sıcak bir duş, işte ılık bir duş aldırıp ayağına masaj yaptığınızda o rahatlar, gerginliğini alır. Anne ile baba arasındaki sertliği ya da işte orada bir kavga varsa balıklar, yengeçler ve akrepler çok hisseder.
Sevgiyi
Ve akrepler mesela orada öfkesini dile getirebilir ama balıklar dile getirmez. İçine kapanır, küser. Ona özellikle ve su grubu ağırlıklı bir çocuğunuz varsa dikkat etmeniz gerekiyor ki çocuğun ruhsal gelişimi de bu noktada güzel ve keyifli bir şekilde etkilensin.
etkilensin. Aynen öyle.
Peki sırada ay burçlarımız var.
Şimdi ay burçlarına kısa kısa değineyim.
Şimdi ben bir de şeyi soracağım.
Tabii.
Bu 0-3 yaş, 3-7 yaş ve 7-14 yaş diye
Evet. Evet. O karmada evet.
şeylerimiz var, katmanlarımız var.
Var, doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam 0-3 yaş anneden alıyordu. O kısmı biraz böyle açabilir miyiz güneş burçlarına geçmeden önce?
Tamam, tabii açıklayayım. Tabii şöyle, şimdi 0-3 yaş arası anne çocuk bağı çok önemli. Ve orada genelde astrolojide ay burcuna bakarız.
Hı hı. Okey.
Karmik anlamda 0-7 yaş arasında anne çocuk karması etkileşir. Yani çocuğun yaşadığı zorluklarla annenin haritası birlikte çalıştığı için ikisi birlikte incelenmesi gerekiyor. 7-14 yaş arasında babanın karması devreye girer. Yani 7 ila 14 yaşında yaşadığımız sorunlarda ya da iyiliklerde, güzelliklerde babanın payı vardır diyebiliriz.
Hı hı. Okey.
Ama burç noktasında dediğim gibi çok da karıştırmayayım. Aslında teknik biraz bunlar.
Aynen.
0-3 yaş arası ay burcu çocuğun ruhu için çok önemli. Çocuğun gelişimi ve ruhsal anne iletişimi için. Mesela ay burcu koçta olan bir çocuğunuz varsa o çocuk bir bakıcıyla büyüyemez. Çünkü sıkıntı, yani tabii ki de bazılarımızın hani çalışma zorunluluğu, günlük hayat vesaire koşturmamız var ama kabul etmeyebilir.
Tabii ki de mecbur kalabiliyoruz.
Niye sık sık bakıcı değiştiriyoruz sorusunu Ay burcu koç olan, Ay burcu boğa ve yengeç olan çocuklarda görürüz. Çünkü anneyi çok sahiplenir, çok annecidir. İkinci bir anne varlığı, bir babaanne, anneanne, bakıcı çok kabul etmek istemez. Çalışıyorsanız da şartlar, imkanlar dahilinde çocuğunuza sevgi ve şefkati çok göstere göstere vermeniz lazım. Onun çok özel olduğunu hissettirmeniz lazım.
Hı hı.
Mesela Ay burcu ikizlerde ve yaydaysa sıkıntı yok. Onu salın gitsin mahallede yeni arkadaşlar bulur, komşu teyzelere gider, işte diğer çocuklara gider. Artık gerçi mahalle falan da çok kalmadı.
O kültür de pek kalmadı ama
Bizim şey gibi, bizim çocukluğum bayağı yaşlandık biliyorsun artık.
evet, birazcık. <chuckles>
Ama sosyaldir. O çocuğu kreşe vermekten ya da bir bakıcıya, bir babaanne, anneanneyle büyütmekten korkmayın. Sıkıntı çekmezsiniz. Ama Ay burcu boğaysa kariyerinizi ikinci plana almak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü anne faktörü Ay burcu boğa çocuğu için çok önemlidir. Anneye çok düşkündür, çok bağlıdır. Bunun dışında Ay oğlaktaysa muhakkak genelde şu çıkıyor, danışanlarımda görüyorum.
Hı hı.
Diyorum ki ya bir dadıyla büyüdün, bir bakıcı vardı hayatında, ya bir babaanne ya bir anneanne vardı. Evet, hepsi öyle, istisnasız. Çünkü ikinci bir anne faktörü. Anne sevgisini, çünkü orada genelde Ay burcu oğlak olan çocukların anneleri çok yoğun çalışıyor. Başka sorumlulukları oluyor. Bu noktada ikinci bir ona sevgiyi, şefkati verecek bir anne figürüne ihtiyacı oluyor gibi.
Hmm.
Biraz karışık anlatıyorum çünkü zaten burçlara genel bakmıştık.
Evet, şu anda genel konuşuyoruz.
Onun dışında dediğim gibi Ay burcu ikizler çocukları da çok meraklı, sürekli bir şeyler öğrenmek isteyen, yeni yeni ona sürekli mesela kitaplar okuyun diyorum ya, okumayı da erken söker. Ay burcu ikizler konuşmayı erken başlar.
Hı hı.
Ay burcu aslansa orada da tabii bir de şu var. Sabit burçlarda yani aslan, akrep, boğa, kovaysa anne baba, orada bir baba otoritesi, baba figürü olabilir. Anne baba arasında bir çatışma olabilir. Buna çok aşırı dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Orada genelde çocuğun hayatında annede ziyade bir daha baskın bir baba figürü olabiliyor. Ve örneğin çok, çok harita detayı olacak ama ufak bir örnek vereyim. Ay Plüto karesi var çocukta. Baba çok baskın, babaya takıntılı, babaya aşırı düşkün.
Hı hı.
Ya da anne baba arasında işte babanın anne şiddet uygulamasını falan görebiliyoruz haritada.
Her şey görünebiliyor orada.
Yani çok teknik detaylar ama şurada şu da önemli, tatlı konulardan bahsedelim. Çocuğunuzun yeteneğini yani görmek için hangi alanda yeteneği var noktasında haritası çok güzel ipuçları veriyor. Oraya yönlendirdiğinizde siz haritayı beslediğiniz için çocuğun da geleceğine çok aslında güzel katkınız olur. Artı o çocuk yaptığı işten de mutlu olur. Kendi ifade ediş tarzından da mutlu olur. Yani keşke mesela bu daha da yaygınlaşsa. Çünkü bence çocuk astrolojisi, ben mesela keşke çocukken annem benim haritama baktırsaydı gibi.
Keşke.
Hani ki ben 30 yaşından önce astrolog olsaydım.
Çok önemli bence de.
5 yıl ben gazetecilik yaptım ama sorun nasıl yaptım o şey.
Mesela.
Ay burcum yayda. Duramam ki. Ay burcu yayda olan bir çocuğu 9-6 bir işte çalıştıramazsınız. Durmaz.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Ha, ay burcu oğlak olur. Orada daha katıdır, daha işkoliktir. 10 saatte çalışır gibi gibi. Yani bütün doneler aslında haritada gizli. Ama biz genel olarak bahsediyoruz. Her çocuk özel ve her çocuğun haritasında ona özel parmak izimiz gibi kodları var. O kodları bulduğumuzda aslında çocuğun kendini gerçekleştirmek için, mutlu olmak için neler yapabileceğimizi görebiliyoruz. Ve böyle olunca tabii ki de çok daha sağlıklı, mutlu, bir kere en önemlisi bu, mutlu olması ve huzurlu olması, böyle bu tür çocuklar yetiştirebiliyoruz diyorum.
İletişimi de etkiliyor zaten bu.
Tabii ki de, tabii ki de iletişimi de etkiliyor.
Çok önemli kesinlikle.
Birkaç soru alalım.
Soru varsa alabiliriz. Yoksa yavaş yavaş bitirebiliriz. Süremiz de olmak üzere çünkü. Ama yok sanırım.
Bayağı anlaşılmış.
<laughs> Yeteri kadar güzel geçti sanıyorum.
Okey, güzel. <laughs> Tamam.
Okey. Teşekkür ederiz.
Okey. Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık.
Çok mersi. Hepinize teşekkürler bu arada.
Teşekkür ederiz hepinize.